Ben yaklaşık iki aydır evdeyim ya. Çıkmıyorum dışarı bayağıdır. Bugün dışarıdayız, mutluyuz. Yani anlatılmaz yaşanır. Gezeceğiz arkadaşlarla. Oruç var. Oruçluyuz. Yapacak bir şey yok yani şu an. Sadece geziyoruz.
Ee, çok iyi oldu ferahlatıcı hava almak. Güzel. Kaç aydır dışarı çıkmıyoruz gerçekten. İyi oldu bence bizim için. Dışarı çıkabilmeyi, parka gezebilmeyi özledik. En önemlisi de arkadaşlarla buluşabilmeyi özledik işte. Keşke daha fazla buluşabilsek.
Bugün bisikletle süreceğim. Arkadaşlarımla buluştum. Zaten sırf o yüzden çıktım. Arkadaşlarımı özlemiştim. Ee, evde isteyince balkona çıkıp zaten hava alabiliyordum ama arkadaşlarımı göremiyordum. Bugün arkadaşlarımı görme fırsatı oldum. Bu benim için güzel bir şey oldu. Buluştuk, sohbet edeceğiz biraz işte saat üçe kadar. Ondan sonra tekrar evlerimize dağılacağız. Mutluyum arkadaşlarımı gördüğüm için, dışarı çıktığım için. Rüzgarı hissetmeyi özlemişiz.
Ya değişik geliyor şu an. Alışmıştım ev ortamına. Gezmeyi, arkadaşlarımla buluşmayı.
Ben de gezmeyi özledim. Hava almayı. Ben resim yapmaya başladım ilk defa. Yani çok fazla bir şey yapmadım. Ama alıştım evde durmaya. Dışarı çıkınca garip geldi.
Ya söyleyecek pek bir şeyim yok. Güzel. <laughs> Yani o, o kadar. Oturmayı tabii arkadaşlarımla muhabbet etmeyi, sohbet etmeyi. O kadar.
Yani iki aya yakındır evdeyim. Tabii insan bunalıyor birazcık evin içinde. Hani aynı şeyleri yapıyoruz artık. Uyu, uyan, dizi izle, oyun oyna vesaire vesaire. İnsan sıkılıyor bir süre sonra evin içinde. Hani dışarı çıkıp gezmek istiyor, işte eski alışkanlıklarını yapmak istiyor, ne bileyim spora gitmek istiyor. E bunlar olmayınca da insanın düzeni bozuluyor. Depresyona giriyor evde. Biraz rahatladım tabii. Ya özlediğimi fark ettim dışarıyı. E, eski yaptığım şeyleri işte ne bileyim arkadaşlarımla dışarı çıkmayı, oturmayı, gezmeyi aynı yani.
Ee, yaklaşık elli, elli gündür falan. Yani evet, çok sıkıldım. Dizi izledim, oyun oynadım, ee, ödev yaptım vesaire. Ee, kaf- istediğim gibi istediğim zaman çıkıp dolaşmayı, ee, sinema, bowling, onun gibi şeyler abla.
Yattım, oyun oynadım. Sıkıldım ya. Bu, bu şeyi bekledim. Bu tarihi bekledim. Şimdi dışarı çıkıyorum işte. Bir şey hissetmedim aslında ama sevindim biraz.